Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi aldıklarımı hem gösteriyorum hem de puanlıyorum. İlkini gösteriyorum. Arkadaşlar, ilki bir şans bilekliği. Bundan bir tane daha aldım. Bu da kivili. Bu karpuzlu, bu kivili. Bunu arkadaşıma aldım. Bu benim. Buna 10 üzerinden 7 veriyorum bu ikisine. Daha bilekliği takmadan şans geldi. İkincisine geçelim. İkincisi böyle bir ıslak mendil. İlk başta burası koptu. Zor yapabildim. 10 üzerinden 6. 7-6 diye gidiyor herhalde. Öbürküne geçelim. Sıradaki doğal taş. Akik taşı. Gerçek midir bilmiyorum ama yani bana işe yarıyor. Burada özelliği yazıyor. Ben böyle doğal taş şeyleri sevdiğim için 10 üzerinden 8 veriyorum. Sıradaki makyaj süngeri. Ben makyaj pek yapmıyorum ama çok güzel. Yani bunun dokusu falan çok güzel. Böyle hiç makyaj sürmeden gözümün altına falan yapıyorum. Yıkamayı çok seviyorum. 10 üzerinden 5 verdim. Sıradaki annelerimizin eski zamanındaki çocukluk silgileri. Böyle. Eski böyle şeyleri sevdiğim için 10 üzerinden 8 verdim gene. Sıradaki. Bu da minik bir silgi, bu kadar. Yani videoda büyük gözükebilir ama aslında şöyle şu kadar falan. Çok güzel bir silgi videosu çekmiştim. Orada çok silgim vardı. Ama çok güzel bu. Çok minik. Benim minik çantam var. Oraya koyacağım. Minyatür şeyleri sevdiğim için 10 üzerinden 7. Sıradaki. Yine minyatür bir kalem tıraş. Bu da minyatür. Gene aynı puan, 10 üzerinden 7. Sıradaki. Sıradaki Pikachu çorap. Rengi koyu gözüküyor ama aslında gayet iyi bir renk. Buna ben 10 üzerinden 6 verdim. Sıradaki. Sıradaki böyle tırnak. Blackpink rengi çok güzel.
Ben böyle tırnak falan çok seviyorum. 10 üzerinden 6. Ve son olarak hamur silgi. Şu an tek elle açamayacağım. Biraz da kullandım, o yüzden şekli böyle. Yani birinci sınıfta bir tane arkadaşımın saçına yapıştığı için 10 üzerinden 7 veriyorum. Arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.